Evet arkadaşlar, ödev bölümüne hoş geldiniz. Ödev bölümünde size bugünün ödevleri, yani kampımızın ikinci günün ödevlerini anlatacağım. Şimdi gelelim. Bugün ne işledik? Listesi işledik. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapmanızı istiyorum biliyor musunuz? Önce Jupyter Notebook'unuzu açıyorsunuz ve hemen standart işlemleri, sayılarla yaptığımız işlemleri nasıl yapıyorduk? Bu şekilde yapıyorduk. Ha, bu sekiz neydi? Integer mı float mıydı? Ha, şuydu. Bu şekilde kendi kendinize söylüyorsunuz. Sonra string ekliyorsunuz. Hadi ben de my string kullanayım. Listing. Onu bile doğru yazamıyorum arkadaşlar. Ben böyle kullanamıyorum. Yazım diyeyim arkadaşlar. <laughs> Yazım eşittir. Bir string oluşturuyorum. Ödev notları. Bu şekilde. Shift Enter dedim. Sonra hemen bunun bir type'ına bakıyorum. Doğru mu yapmışım? Yazım dedim. Kapattım. Evet arkadaşlar, doğru yapmışım. String'miş. Hemen başka ne işledik? Stringlerde. Ben şimdi listelerde bu fonksiyonla nasıl kullanıldığını gösterdim. Acaba bunlar da var mı? Yazım dedim. Madem bu stringse nokta koydum, tab'a bastım. Geldi. Burada bir sürü özellik geldi. Ekstradan çalışmak isteyen arkadaşlarım, vakti olan, hocam ben ilerlemek istiyorum, zaten yavaş ilerliyoruz, dersler hemen bitiyor, vaktim de var diyen arkadaşlar, buradaki function'lara, yani string function'larına capitalize neyi büyütüyor acaba? Center ne yapıyor? Count ne yapıyor? Encode ne yapıyor? Endswith ne yapıyor? İşte find ne yapıyor? Format ne yapıyor? Bunları arkadaşlar, bunları teker teker help olarak yazın. Daha önce gösterdiğim şu şekilde yazarsanız zaten bize söyler. Help olarak bakın. Anlayamadıklarınızı not edin. Bunları teker teker deneyin stringlerde. Sonra gelin hemen liste oluşturun kendinize bir tane. Ne listesi olsun? Ödev listesi. Ödev listesi eşittir dedim. Boşluğu bıraktım. Köşeli parantezi açtım. Yani artık bir liste oluşuyor. Ödev listesinde ilk önce ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. İlk günün tekrarı virgül ikinci günün tekrarı Shift Enter dedim. Ödev listesi dedim. Shift Enter dedim. Ne yapmam gerekiyormuş? İlk günün tekrarı, ikinci gün tekrarı. Bunu hemen geri çağırıyorsunuz. Ödev listesi dedim. Şunu açtım. sıfır diyorum. Bu geldi. Sonra tekrar sizin kendiniz oluşturduğunuz listenizde ben örnek olarak yaptım. bir dedim. Bu geldi. Ben şöyle yapmış olabilirim. Ödev listesi. Ödev listesi. Append. Append böyle mi yazıyordu? Bakalım. Append böyle yazılıyor. Bir önceki derste full adı da D ile yazmışım. Hep böyle yazım hatalarım. Append dedim. Ya ben bunun içine bir de liste eklemek istiyorum. Acaba bu şekilde ekleyebilir miyim? Arkadaşlar hep deneyin. Ben liste ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? bir, iki, üç, dört. Sonra A, B, C. Kapattım. String koydum. Sonra açtım, bir tane de X koydum. Bunu da kapattım. Shift Enter dedim. Acaba ekleyebiliyor mu? Bu şekilde bunları böyle deniyoruz arkadaşlar. Biz burada ne denedik aslında? Biz bir append yaptık. Yani listenin içine farklı bir liste eklemek istiyoruz. Peki bu listeyi nasıl ekleyebiliriz? Ödeviniz bu. Ekleyebilir miyiz? Bir liste eklersek, yani şu şekilde ben sizin için ilk denemesini yaptım. Normalde append yani şu şekilde yaparsam, şöyle yaptım. bir, iki, üç. Bu şekilde koyarsam A yine olmadı. Ama ben şu şekilde yapınca oluyordu hani. Hani yirmi diyordum. Ödev listesi. Hemen geldim aşağıya. Ödev listesi dedim. Shift Enter dedim. İlk gün tekrar, ikinci gün tekrar yirmi. Ben listeme append'de bir şey ekleyebiliyorum. Ben listemin içine liste ekleyebilir miyim arkadaşlar acaba? Bunu bir deneyin. Ekleyebilirseniz hemen İ K P Akademi'de ödev bölümünü ekleyin. Ekleyemezseniz hocam ben ekleyemedim. Eklenmiyor mu acaba? Şimdi ekleniyor mu eklenmiyor mu onu ben bilemem. Siz bunu deneyeceksiniz. Sonra arkadaşlar ödev listesi diyorsunuz. Kendi oluşturduğunuz listede. Nokta koydum. Tab koydum. Ödev listesi. Nokta koydum. Tab koydum. Bu bilmi daha benim işlemedim, anlatmadım. Fonksiyonları teker teker hepsini help komutuyla bakıyorsunuz. Baktıktan sonra bunları teker teker kullanmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir şey gelirse karşınıza, yani şurada siz burada yirmi dediniz, virgül dediniz, mesela iki dediniz. Hemen arkadaşlar bu arkadaş bize error veriyor. Böyle bir şey geldiği zaman Bu error kodudur. Biz bu yazılımda böyle bir kod almak istemeyiz. Yani kodumuzda böyle olmasın. Yani bir yanlışlık varsa da böyle bir şey eklemeyiz. Bu aslında bir sistemin çökmesidir. Yani çökmesi demek ne demek? Siz eğer bir yazılım yazıyorsunuz, bir Python'da bir şey açtınız ve yazılım yaz yazıyorsunuz, yazıyorsunuz ve şöyle bir şey denk geldi ve olmuyor, bir error kodu geliyor. Error kodu geldiği anda yazılım otomatikman kendini kapatır. Ama biz ne, nasıl, ne zaman burada başka bir şey istediğimiz zaman yok diyor bize, bak burada sıfır olarak bize çıktı olarak veriyor. Bu çıktılarda bir sorun yok. Olmasa bile vermesinde sıkıntı yok. Ama biz şu kodu alınca bunlar hep baş belasıdır. Biz bunlar hep olmaması için uğraşırız. Ya bunun için ne yapabiliriz? Bilemediğimiz yer olabilecek olabilecek yerlerde dene deriz. O olmazsa şunu yap, şu olmazsa bunu yap ya da atla deriz. Bunları da döngüler kısmında anlatacağım bir programda. Böyle bir şey olduğu zaman arkadaşlar şunu silin geçin. Tekrar deneyin. Ödev listesini yapmaya çalışıyordum ben. Bir şey liste eklemeye çalışıyordum. Acaba nasıl ekleyebilirim şimdi? Tekrar deneyeyim. Buna bir tane bunu açın. bir yapın, iki yapın, üç yapın, dört yapın, beş yapın. Bunu kapatın. Bir de bunu deneyin, acaba oluyor mu? Onları sonradan deneyin. İlk önce kendiniz başka bir şeyler deneyin. Ondan sonra deneyin. Arkadaşlar bunları yapıyorsun. Ödev bu. Ne yapıyorsunuz? İlk günü bir tekrar ediyorsunuz. İlk gün ne işlediysek. Bunları tekrar ediyorsunuz. İkinci günde tekrar ediyorsunuz. Bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sitemize nasıl takip ediyoruz? Sitemize girdik. Buradan kendi profiliniz kısmına geliyorsunuz. Buradan My Programs, bunları da Türkçeleştirelim. Otomatik şablon aldım. Ondan da İngilizce çıkıyor. Şimdi geldim. Programı görüntüle dedim. Bazı arkadaşlar bitti olarak gözüküyor. Neden? Çünkü şöyle. Hemen onu da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar Python nedir? Bunları yaptınız. İleri dediniz. Birinci gün. Birinci gün birinci ders dedim. Dünkü dersleriniz geliyor. Bu dersleri izlediniz, izlediniz, izlediniz. Ödevi de yaptınız. Dün yaptınız bunları. Ya da bugün de başlıyor olabilirsiniz. Bunları yaptınız. Sonra arkadaş ikinci güne geldik. Şu anda bir şey yok. İkinci gün geldikten sonra ikinci günde yaptınız ve bu ödevleri arkadaşlar, yaptığınız ödevleri ne yapacağız? Şimdi hemen My Groups diyorum. Gruba geliyorum. Bugünden itibaren ödev grubu açılacak buraya bir tane. Python eğitimi grubu var. Şu an üyelerimiz var. Buraya ekstradan bir tane daha grup açacağım bugün. Ödev grubu. Buraya girip nasıl ben Python eğitiminin içinde bir şeyler paylaşıyorum. Ekstra bir şeyler paylaşıyorum. Ödevlerinizi de buraya paylaşırsanız ödev yaptı olarak ben sizi işaretleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek. Ödevlerinizi böyle yapın. Dersi nasıl dinleyeceksiniz? Arkadaşlar dersi de şöyle dinleyin. Yani normalde hoca ile birlikte Jupyter Notebook açıp yazmak mantıklıdır. Ben öyle çalışmam.
Ben yazılım öğrenirken şöyle çalıştım. Hep böyle çalıştım. Yıl, eskiden de böyle çalıştım. Yeni Python'da yeni öğrendim. Python bilmiyorum ben diğer dilleri. Python'ı daha yeni öğrenmeye başladım. Diğer dilleri bildiğim için çok kolay bir şekilde geliyor. Çünkü Python gerçekten çok kolay bir dil. Öğrenmesi de çok kolay. Ama diğer dilleri de çalışırken ben elime alırdım kağıt kalem. Hiç yani bilgisayara da ihtiyacım yoktu. Tüm kodları kendi anlayabileceğim şekilde not defterime bu şekilde hoca anlatırken not alırdım. Sonradan bilgisayarım varsa da e vardı. Açardım nereden hangi şeyi kullanıyorsam, aracıyı kullanıyorsam. Şu anda biz Jupyter'i kullanıyoruz. Ben ders anlatırken siz bunu güzelce defterinize not alabilirsiniz. Defterinize not aldıktan sonra defterinize not aldınız. Ders bitti. Ders bittikten sonra ödevlerinizi yapacaksınız. Ödevlerinizi yapmadan ha, hoca bunları bunları yapmıştı. Ben şunun hocanın yaptıklarını, bugün yaptıklarını şunları teker teker ben gireyim. Jupyter Notebook'ta açın böyle kendinize bir tane boş sayfa. Boş sayfayı nasıl açıyorduk? Biz buraya geliyoruz arkadaşlar. New dedim. Python dedim. Geldi. Bu şekilde açıyoruz. Bunu da açtıktan sonra buraya tekrar yazabilirsiniz. Bunları tekrar yazdıktan sonra arkadaşlar ödevleri bunun üzerinden yapabilirsiniz. Bunun ekran görüntülerini ya da bunu kaydedip bizim üye sayfanızda gruplarda ödev olarak paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Listeleri de işledik. Öbür derste büyük ihtimal sözlükleri işleyeceğim. Dictionary nedir? Sözlük nasıl kullanılır? Hep böyle büyüte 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 gidiyoruz arkadaşlar. Adım adım gidiyoruz. Yavaş ilerliyoruz. Anlayamadığınız bir yer olursa Python eğitimi bölümüne bu gruba yazabilirsiniz. Ödev grubunu da ben bugün açacağım. Şimdi dersi bitirdikten sonra videoları ekleyeceğim zaten. Oradan oraya da ödevlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek üzere.